Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar sofralarınız, davet sofralarınız için harika bir kebap tarifiyle geldim. Altında çıtır çıtır patatesi, üzerinde lokum gibi eti ve sosuyla nefis çökertme kebabı tarifi. Tarifimde kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcuttur. Ben tarifimde yarım kilo jülyen şeklinde doğranmış dana bonfile kullandım. İlk olarak etimizin marinesini hazırlıyoruz. Bir küçük soğanı rendenin küçük bölmesiyle rendeleyerek etlerin üzerine ekliyoruz. Üzerine karabiber, kekik, kimyon ve bir çay bardağı sütü ilave ederek karıştırıyoruz. Baharat miktarını siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eti marine etmek bu tarifte çok önemli. Marinesini hazırlayıp dinlendirdiğimiz etlerimiz pişirdikten sonra lokum gibi olacaktır. Etimizin üzerini kapatarak en az 1,5-2 saat kadar buzdolabında dinlenmeye alıyoruz. Etimizi pişirmek için dolaptan çıkarmaya yakın diğer tarafta patateslerimizi hazırlıyoruz. Kebabımız için hazırlayacağımız patates kızartması, et ve sosun sıcak olması önemli. Ben 2 adet büyük patates kullandım. Patateslerimizi çok ince şeritler oluşturacak şekilde kesiyoruz. Patateslerimizin kızardıktan sonra daha çıtır çıtır olması için nişastasından arındırıyoruz. Bunun için su dolu bir kaba patateslerimizi alıyoruz, elimize karıştırıyoruz ve 5 dakika kadar bekletiyoruz. Nişastalı suyunu süzüp patateslerimizi güzelce yıkadıktan sonra bir tane mutfak bezinin üzerine patateslerimizi alıyoruz. Patateslerimizi güzelce kuruttuktan sonra kızartma işlemine geçebiliriz. Uygun bir tavaya bol miktarda çiçek yağını alıp iyice kızdırıyoruz. Yağımın kızıp kızmadığını test etmek için ben bir tane patates attım içerisine. Patateslerin hepsini tek seferde kızartmamanızı öneririm. Ben tamamını 2 seferde kızarttım. Patateslerimizi kızarttıktan sonra kağıt havlu serdiğimiz bir kaba alalım. İkinci tava patatesimi ekledikten sonra diğer tarafta etimi pişirmeye başlıyorum. İyice kızdırdığımız, eğer elinizde varsa kalın tabanlı bir tavaya etlerimizi ekliyoruz.
Bir defa karıştırdıktan sonra ocağımızı orta ateşe alarak ara ara karıştırarak etlerimizi pişiriyoruz. Etimiz görmüş olduğunuz gibi suyunu salacaktır. Suyunu çekinceye kadar ara ara karıştırarak pişirelim. Bu arada ikinci tavadaki patateslerim de kızardı. Başında da belirttiğim gibi sosumun da sıcak olması gerekiyor. Etimiz pişmeye devam ederken sosumuzu da hazırlıyoruz. Uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıp üzerine bir adet büyük boy rendelenmiş domatesi ilave ediyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 4-5 dakika orta ateşte pişiriyoruz. Kameranın açısında iyi gözükmesi için ocağın iki gözü arasında yer değişikliği yapıyorum. Domates sosumu diğer göze aldım, pişmeye devam ediyor. Etim de suyunu tamamen çekti ve çok güzel bir şekilde pişti. Son olarak üzerine bir tutam tuz ilave ediyorum. Eğer hafif yağlı gözükmesini istiyorsanız üzerine çok az bir miktar zeytinyağı ilave ederek 1 dakika kadar kavurmaya devam edebilirsiniz. Etimiz artık hazır. Domates sosum da kaynamaya başlayalı ortalama 2 dakika oldu. Üzerine yarım çay kaşığı tuz ilave ederek tekrar karıştırıyoruz. 5-6 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi domatesimiz çok güzel kıvam aldı. Son olarak üzerine bir dolu tatlı kaşığı domates salçasını ilave ederek karıştırıyoruz. 1-2 dakika sonra ocaktan alabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt içinse 4 dolu yemek kaşığı süzme yoğurda bir diş sarımsak rendeliyoruz. Üzerine yarım çay kaşığı tuz ilave ederek karıştırıyoruz. Bütün malzemelerimiz hazır, servis aşamasına geçebiliriz. Servis tabağımızın en altına patateslerimizi alıyoruz. Üzerine sarımsaklı yoğurdu ilave ediyoruz. Yoğurdun üzerine hazırladığımız domates sosu ekliyoruz. Son olarak etleri ilave ediyoruz. Ben domates sosumdan bir miktar bırakmıştım. Daha şık gözükeceğini düşündüğüm için üzerine az bir miktar serpiştirdim. Son olarak maydanozla süsleyerek son şeklini verdim. İnanın tek kelimeyle harika. Dışarıda yediklerimize göre çok daha hesaplı ve bereketli oluyor. Kesinlikle denemenizi öneririm. Eğer tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi tarifimin yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.